Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beyti ecmaîn. Allahümme inna nes'eluke fehmen nebiyyin ve hifzal murselin vel melâiketil mukarrabin ve en tec'ale elsinetena amireten bi zikrik ve kulubena bi haşyetik fe ente hasbuna ve ni'mel vekil. Allahümme ya muallime İbrahim allimna ve ya müfehhime Süleymane fehhimna ve ya musabbire Eyyube sabbirna ve ya mu'tiye Lokmanel hikmete atinel hikmete ve faslel hitab. Emma ba'd. Geldik arkadaşlar El kaidetu saniyetü. İkinci kayde. Birinci kaidemiz neydi? El kaidetül ula. El umuru bimekasidiha. İşler niyetlere göredir kaidesi.
Niyetle
Şimdi göreceğimiz kayde de ikinci kayde aslında birinci kaydenin fer'i, yani bir şubesi, bir alt dalı. Bu göreceğimiz kayde. İkinci kayde. Evet, nedir bu kaydenin adı? El-ibretu, itibar, fil ukudi, akitlerde nedir? Lil makasidi vel maani. Maksatlara ve manalaradır. La lil elfazı vel mebani. Lafızlara ve mebani dedi mebnalar, yani kalıplar. Kelime kalıplarına değildir. İtibar lafızlaradır. Özür diliyorum. İtibar lafızlara ve kelime kalıplarına değil, maksatlara ve manalaradır. Mesela arkadaşlar bir örnek vererek konuyu anlatalım. Konuya girmeden önce konuyu anlayalım bir önce. Ondan sonra konuya giriş yaparız. Adam diyor ki mesela bu atı sana sat, hibe ettim diyor. Vehebtüke hâdel ferase. Vehebtüke hâdel ferase. Bu atı sana hibe ettim. Hibe nasıl bir akittir arkadaşlar?
Sözlü yani
Karşılığı olmayan bir akittir değil mi? Bedelsiz, ivazsız, muavazatlı değildir yani. Yani karşısında verilecek bir bedel yoktur hibe akitlerinde. Şimdi adam şöyle bir cümle eklerse sonuna, Bimiyeti dinarin. Bu atı sana hibe ettim, hediye ettim. Ne karşılığında? Bimiyeti dinarin. yüz dinar vermen karşılığında. O zaman ne olur bu?
Alışverişe mi vakit?
Bu arkadaşlar bey' olur.
Alışveriş.
Alışveriş olur. Halbuki lafız ne?
Hibe.
Hibe. Peki burada itibar hibenin lafzına mı yoksa buradan kastedilen manaya mı?
Kastedilen manaya.
Peki buradan kastedilen manaya. Peki o manayı bize gösteren ne var? Bir ipucu olması lazım değil mi?
Karine.
Karşılık.
Ha, o karine ne?
Para karşılığı.
Bimiyeti dinarın karinesi. Orada bimiyeti dinarın karinesi ne yapıyor? Orada murad edilen mananın hibe değil de satış akdi olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar.
Satış.
Tamam? Evet. O zaman oradaki hibe lafzının hibe lafzı olmasının hiçbir önemi yok.
Yok.
Çünkü oradan biz bunu neye göre itibar alacağız? Manaya göre değil mi? Oradan kastedilen mana neyse ona göre itibar alacağız. Evet, okuyalım şimdi. Hâzihil kaidetu, bu kaide fer'un lil kaidetil ula. Birinci kaidenin fer'idir. Yani şubesidir. Bir alt dalıdır. Aslında bu da o kaidenin içine giriyor. Niye arkadaşlar? Çünkü orada neydi? El umuru bi magasidiha. İşler maksatlara göredir. Ya akitler de işlerden bir iş değil midir?
Evet.
Akitler de insanın girişimde bulunduğu, hayatında işlem, işlemde bulunduğu şeylerin içine girmez mi? Akitler girer.
Girer.
E o zaman akitler de aslında bir önceki konunun içine giriyordu. Ama onu burada müstakil olarak zikrettik. Tamam. Onun için bir önceki kaidenin fer'idir bu. Şubesidir, alt dalıdır. Hâzihil kaidetu, bu kaide teşmeluha, yani yukarıda okuduğumuz ikinci kaide teşmeluha, bu kaideyi kapsar. El kaidetu sabikatun. Bir önceki kaide bu kaideyi de içine alır. Ki o neydi? El umuru bimakasidiha. İşler maksatlara göredir, niyetlere göredir. Niye kapsıyor? Çünkü lennel ukude, akitler dediğimiz şey min cümletil umuril min cümletil umuri işler cümlesindendir. Yani e, işler içerisindedir. Hangi işler? Elleti yubaşiruhel insanı. İnsanın girişimde bulunduğu insanın girişimde bulunduğu işler cümlesindendir. Kısmındandır. O da onun içine girer akitler. Ve bittali böylelikle mümkün mümkün olur i'tibaruha. Bu kaideyi, şu ikinci kaideyi itibarı almak fer'an lil kaideti sabikati. Birinci kaidenin fer'i olarak, yani bir alt dalı, bir şubesi olarak itibarı alabiliriz. Anladınız? Evet. Eşşer, şerhul kaideti. Şerhul kaideti. Kaidenin açıklaması. Kulna, biz dedik ki innel ukude, akitler min cümletil umurilleti yubaşiru yubaşiruhel insan. İnsanın girişimde bulunduğu işler cümlesindendir.
Onun bir kısmındandır. İnsanın girişimde bulunduğu işlerin bir kısmı da akitlerdir dedik. Ve haysu şöyle ki innel menzura ileyh, menzura ileyh demek yani kendisine itibar edilen şey, bakılan şey, fi tertibil ahkami, hükümleri tertip etmekte, lazım kılmakta, ala hadil umuri, bu işlere, insanın girişimde bulunduğu işler üzerine hükümleri lazım kılmakta menzur ileyh, yani kendisine bakılacak şey nedir? Hüve, innenin haberi geldi şimdi. Hüve o, ma öyle şeydir ki kaseda onu kastetti, o işleri kastetti, o, o hükümleri kastetti, failuha, o işleri yapan kimse, neyden minha o işlerden? O işleri yapan kimse, o işlerden neyi kastettiyse, o işler üzerine tertip edilecek hükümde itibarı alınan odur. Yani neyi kastettiyse o itibarı alınır. Menzur ileyh, kendisine bakılacak şey odur. Adam yaptığı işi yaparken hangi niyetle yapmışsa ona itibarı alınır. Fekezalike hukmu, işte hüküm aynıdır. Fil ukudi, akitlerde de. Ne üzere olan akitler? Ala mücerredil elfazi. Sadece lafızlar. Mesela arkadaşlar şu bir, bir niyeti dinarini kaldırın ve hep tüke hezel ferası. Bu atı sana hibe ettim. Cümlesinde de hüküm aynıdır. Sade lafızlaradır hüküm, verilecek hüküm. Mücerredil elfaz. Ala mücerredil elfaz. Sadece lafızlaradır. Ey yani ala mutlakil maani. Mutlak manayadır. Mutlak mana ne? Şundan anladığımız mana ne? Ve hep tüke hezel ferası. Bu atı sana hibe ettim. E, hibe yani karşılıksız verdim manasıdır. Doğru mu? Mutlak mana budur. Elleti öyle mutlak mana ki tahtemiluha.
Kapsıyor.
E, bu lafızlar bu lafızlar o mutlak manalara ihtimalli. Lafızların ihtimalli olduğu mutlak manalar neyse verilecek hüküm akitlerde onadır. E burada nedir o zaman mutlak mana? Hibedir. O bir niyeti dinarine bakmadığımız zaman da doğru mu? Evet. Ancak arkadaşlar ve innema ancak ve ancak teterattebu hükümler terattüp eder. Lazım gelir alel makasidi vel maani. Maksat ve manalara el hakikiyeti, hakiki olan manalar, maksatlar neyse hüküm onlara terattüp eder, lazım gelir. Elleti öyle manalar ve maksatlar ki yaksiduha onu kastediyor el akidani iki akitçi minel elfazil müstameleti fi sıygatil akdi. Akit sığasında kullanılan lafızlardan iki akitçi hangi manaları kastetmişse hüküm o manaya terettüp eder. Şimdi bu gerideki örnekte iki akit yapan kimse burada neyi kastediyor? Hangi manayı kastediyor?
Burada alışveriş, alışveriş mi var?
Alışveriş mi, hibe mi?
Burada alışveriş var.
Al, alışveriş bir niyeti dinarla.
Burada. Burada alışveriş var.
O zaman itibar onadır, hüküm onadır. Tamam. Niye peki hüküm ona? لِأَنَّ الْمَانَ الْمَقْسُودَ مِنَ الْاَلْفَازِ الْمُسْتَعْمَلَةِ. Çünkü laf, kullanılan lafızlardan maksud olan mana hüve o el manel hakikiyyü. Hakiki manasında odur. Yani şu lafızlardan hakiki mana nedir arkadaşlar? Hibe midir, bey' midir?
Buradaki bey, buradaki alışveriş.
Tabii ki alışveriştir. Alışveriştir. O zaman maks, e, itibar onadır. Tamam. Murad edilen hakiki manada odur. Ve innel makaside maksatlar, hiye onlar hakaikül ukudi. Akitlerin hakikati onlardır. Maksatlardır. Ve daha ve kıvamuha. Onların temeli direği, akitlerin temeli direği kişilerin yaparken kullandıkları lafızlardan maksatları neyse odur. Ve innema yu'tubirat ancak ve ancak itibara alındı el elfazu lafızlar. Niye? Lidelaletiha. Delaletinden dolayı alel makasidi maksatlara. Yani lafızların itibara alınma sebebi arkadaşlar niçindir? Hı? O manalara delaletinden dolayıdır. Şimdi vehebe, yani lafızları da bir kenara atmamak lazım. Vehebe lafzı hangi manaya delalet ediyor?
Hibe ettim, hediye ettim yani.
Hı? Hediye etme manasına delalet ediyor.
Hediye.
Değil mi? Yani kişi kalbinde taşıdığı manayı tercüman olacak şey nedir? Lafızlardır. E, vehebe lafzı neye tercüman oluyor? Karşılıksız hediye etme, verme manasına.
Hediye vermek.
Tamam. Ve innema ancak ve ancak utubirat itibarı alınır. El elfazu lafızlar li delaletiha delalet ettiği için alel makasidi maksatlara. E peki feyza zaral kastu kasıt maksat ortaya çıktığı zaman da kânel i'tibaru le itibar o zaman neye olur? Lafza mı olur? Kasta mı olur? Şimdi burada vehebenin lafzına mı itibar yoksa oradaki kasta mı itibar?
Kastına itibar.
Kasta. Tamam. Kasıt ortaya çıktığı zaman da ya lafızı, lafızın var olması ona tercüman olmak içindir. Buyurun. Sorun var.
Cevabı aldım.
Tamam. Evet. Ee, nerede kaldık? Feyza zahara kastu kânel i'tibaru leh ve tekayyedel lafzu bi. Artık lafız da o kasıtla kayıtlanır. Artık vehebe lafzı burada neyle kayıtlanır? O kastedilen mana olan beya, satışla kayıtlanır. O manayla kayıtlanır. Çünkü burada onu ifade ediyor. Tabi neye binaen? Binaen aleyhi e, şey tekayyedel lafzu bihi ve terattebel hukmu binaen aleyhi. O manaya binaen hüküm de e, hüküm de ona terattüp eder. Ve terattebel hükmü hüküm lazım gelir. Binaen aleyh o manaya binaen lazım gelir. Manaya kasta binaen. Burada kasıt ne? Beya, satış. O zaman hüküm de ona göre terettüp, terettüp eder. Yani ne gibi hükümler mesela? İşte şufa gibi mesela. Şufa hakkı diye bir hak var hatırlarsanız.
Tarlada.
Komşu hakkı değil mi? Komşunun ya da şerikin hakkıydı.
Tarlada.
Mesela bir örnek vereyim arkadaşlar. Ben mesela e, arsamı sattım Eyüp'e. Eyüp'e sattığım arsa e, hak, benim bir de komşum var İsmail. İsmail ne yapabilir? Şufa hakkını kullanarak gidip Eyüp'ten o e, onu aynı misli fiyattan satın alabilir. Böyle bir hakkı var. Ama ben hediye ettiğim zaman da arsamı Eyüp'e İsmail gelip de ondan ne yapamaz? Arsamı alamaz. İşte ben şimdi burada vehebtü dedim. Bimiyeti dinarin dedim. Burada bu şekilde bu lafzı kullanarak arsamı Eyüp'e verdiysem İsmail'in burada hakkı var mıdır?
Var.
Şufa hakkı var mıdır? Vardır. Çünkü bu beydir, satıştır. Doğru mu? Bey, satış. Var mı anlaşılmayan bir yer? Yok. Peki. Güzel.
Evet. Velakin ancak arkadaşlar la yani hâde bu anlattığımız kastetmez. Neyi kastetmez? İhmalel elfazi. Lafızların da ihmal edileceğini, yani geçersiz kılınacağını bilkülliye tamamıyla. İyi o zaman lafızlar hiçbir şey yaramıyor. Bütün her şey manaya yüklendi. Demek de değildir. Nile enneha, çünkü o lafızlar kavalibul maani, manaların kalıplarıdır ve daha vel muabbiratu anha, manaların tercümanıdır lafızlar. Dolayısıyla fetura'a evvelen ilk olarak itibara alınır, dikkate alınır. El maani manalar, ez zahiratu zahir manalar lil elfazı lafızlar için. Yani lafızlar için zahir olan mana neyse ilk onlar itibara alınır. Yani ben şurada vehebtüke hezel ferase dediğimde ilk itibar alınacak şey nedir arkadaşlar? Şu, şu cümleyi kullanmadığım zaman da ondan zahir manadır.
O zaman hibe, hediye etmeniz.
Zahir mana ne?
Hide, hediye etmeniz.
Karşılıksız hediye verme. Tamam. İlk zahir mana alınacaktır. Ve izâ ta'azzerel cem'u beyneha ve beynel ma'anilleti kasedehel akidâni fî akdihima. İki akitçinin akitlerini yaparken kastetmiş olduğu mana ile mana ile zahir, lafızdan çıkan zahir mananın arasını cem etmek mümkün olmadığı zaman da fe innehu yusaru ilel maanil maksudeti. O zaman hangi manalara müracaat edilir?
Kastedilen.
Kastedilen. Mesela burada cem edebilir misin? Hediye etmekle alışveriş. Peki burada kastedilen hangisi?
Satış değil.
O zaman zahir manaya mı döneceğiz?
Ma, maksut mana.
Maksut manaya mı? Maksut mana. Tamam arkadaşlar. Peki ve yuhmelu geçersiz kılınır. Canibül elfaz lafız kısmı. Tabi lafız kısmı geçersiz kılınır derken şu açıdan. Min haysu delaletuha alel maani zahireti. Zahir manalara delalet etmesi açısından e, lafız kısmı arkadaşlar geçersiz kılınır. Yani vehebtü kelimesini artık o hediye etmek manası ondan iptal edilir.
Değil.
Ve yurafu kastul akideyni. İyi de kardeşim ben o lafızdan senin kastını nasıl anlayacağım? İtibar kastı ama e bu da önemli bir soru. Şimdi bunu açıklıyor. Diyor ki ve yurafu kastul akideyni. İki akitçinin kastı bilinir. Neyden bilinir? Minel ibaratil mülhakati. İlave edilen ibarelerden, kelimelerden, cümlelerden bilinir. Ne ilave edilir? Bir sigatil akdi, akit sigasına. Ev ya da neyden bilinir? Min garinetil hali ya da hal karinesinden bilinir. Fehiye ki o karine elleti tudihul kaste minhu. O lafızdan kastın ne olduğunu açıklayan bize o karinedir. Mesela burada arkadaşlar ne? Bimiyeti dinarın değil mi? Yani vehebtü'den buradan satış akdi olduğuna delalet eden nedir?
Karine.
El ibaratul mülhaga ilave edilmiş bir takım ibareler var sonunda. Onlar bize kastı. Yoksa ben şu kadarını söylesem vehebtüke hazel ferase desem bundan alışveriş manası olmaz?
O zaman alışveriş
Çıkmaz arkadaşlar. Satış manası çıkmaz. Tamam. Evet. Devam edelim.
Ve ala haza, bu anlattığımıza göre o zaman la budde min münasebeti beyne sığati vel ma'nel maksud. O zaman sığayla, kalıp ile, kelimenin kalıbı ile maksut mana arasında ne olması lazım? Bir münasebet, uygunluk olması lazım ki sen o manadan onu kastediyor.
Münasebet uygun.
Mesela akla kara. Ak ile kara. Yani hiç birbirinden zıt manalar. Yani birbirinden murad edilemez. Ama vehebtüden hem karşılıksız verme ya da karşılıklı verme. İki mana arasında bir münasebet yok mu? İkisi de vermek manasında. Doğru mu? Biri karşılık, bir bedel karşılığında, ivaz karşılığında, biri bedel olmadan verme. Arada bir münasebet var. O zaman maksut manayla zahir mana arasında ne olacak arkadaşlar? Bir münasebet olması lazım.
Münasebet olacak.
Olacak ki hatta yumkinu, mümkün olsun, i'tibarul ibarati lahikati, bitişen ibareleri itibara almak, neye bitişen? Bir sığatil akdi, akit sığasına. Ne olarak itibar almak mümkün olsun? Mudihaten ve mübeyyineten lil kasti. Evet, şu bitişen şu bitişen ilave ibareler burada kişinin kastını izah ediyor ve beyan ediyor diyebilelim. Diyebilmemiz için ne lazım? Şu veheb tükedeki o maksut mana olan bey' ile veheb arasında bir münasebet olması lazım. Ki bu bunlar evet orada münasebet var. Bu da bu karinede bu e, ilave edilmiş ibarelerde bunu açıklıyor diyebilelim. Anlaşıldı mı? Peki. Geldik arkadaşlar furu'ul kaideti ve tatbikatuha. Hep, hepsinde okuduk değil mi bunu? Bu kaidenin furuları yani cüz'iyatı ve tatbikatı yani tatbik edildiği alan altına giren bir takım fer'i örneklerden vereceğiz şimdi. Bir, el hibetu. Hibe. Bizim verdiğimiz örneği veriyor birincide. Hibe mesela. Ne şartıyla? Bir şartıyla ivadı. Bir karşılık, bir bedel şartıyla yapılan hibe mesela. Bu nedir? Bey'un. Bu hibe değildir ki, bu satıştır. Dolayısıyla femen gâle li âkhar, kim başkasına dese vehebtüke hazel ferase, bu atı sana hediye ettim dese ama ne karşılığında? Bir miyeti dinarı, yüz dinar karşılığında verdim dese arkadaşlar, fekâlel âkharu, diğeri de dese ki kabiltu, kabul ettim dese kânel akdu bey'an.
Bu vakit alışveriş olur.
Burada akit alışveriş olur.
Alışveriş oluyor.
Akit alışveriş olur arkadaşlar. Tamam? Evet. Normalde arkadaşlar hibede hibede kabız şarttır. Hibede kabız şarttır. Yani ben mesela şunu sana hediye ettim dedim. Sen bunu kabz etmeden ben vazgeçebilirim bundan.
Hı hı.
Hibede kabız şart. Ama bey'de kabız şart değil. Lafızlarla beraber artık akit münakit oluyor. Yani akit artık bağlanıyor. Alışveriş gerçekleşmiş oluyor. Tamam. E şimdi burada bu lafızlarla sadece söz ile akit gerçekleşir mi? E gerçekleşir. Çünkü bu ne?
Bey'dir. Çünkü burada maksat bey'. Kabz gerekmiyor. Akdin gerçekleşmesi için kabz şartı yok. Çünkü bu hibe değil ki. Ve aynı zamanda ne gerekir? Şufa da gerekir. Doğru mu? Evet. Kâne laktu bey'an dedik. Ve in kâneti sigatu, her ne kadar siga kalıp olsa bile bir lafzı hibetin hibe lafzıyla olsa bile. İkinci örneğimiz el-i'aretu. İare ödünç verme, yani emanet. Ne şartıyla emanet verme? Bir şartıyla ivadı, bedel karşılığında. Bu nedir? İcaretu. Kiralamadır. Komşum, komşundan arabasını istiyorsun. Komşum bana arabanı emanet verir misin? O da sana arabamı işte günlüğü yüz T L karşılığında emanet veriyorum derse ne olur bu? Bu emanet olmaz, bu icare olur. Doğru mu? İare olmaz yani. Ödünç verme.
Kiralama olur.
Ödünç vermede çünkü bir bedel yok. Tamam. Kiralama olur. Femen gâle lâkar, kim başkasına dese e'artuke seyyareti hâdihi, bu aracımı sana e, ödünç verdim dese bi hamsine dinara, elli dinara tastamiluha, sen onu kullanacaksın.
Kiralama.
Hazel yevme, bugün fi San'a'ya, San'a neydi? Yemen'in başkenti değil mi? Kitabı Hoca Efendi nerede yazmıştı?
Sana.
San'a'da yazmıştı. Ve hoca nerede vefat etmişti?
Sana.
San'a'da vefat etmişti demiştik. Dese fekâle lâkaru, başkası dese ki kabiltu, kabul ettim dese kânel akdu icaran. Bu akit ne olur arkadaşlar? İcar olur.
Kiralama.
La i'areten, i'are olmaz. Ödünç olmaz. Emanet olmaz. Niye? Hatta velev ennel icabe, icap olsa, icap olsa bile kâne bilafzil i'areti. Her ne kadar icap, icap dediğimiz şey i'are lafzıyla olsa bile.
İade Olsa
Üçüncü örnek arkadaşlar. Üçüncü örneği anlamanız için arkadaşlar bir kısa giriş yapayım. Üçüncü örnek de arkadaşlar kefalet ile havale hakkında. Kefalet ve havale. Kefalet ve havale. Arkadaşlar bunların birer tarifleri var. Tariflerini yazayım. Bunu sileyim. Şununla işimiz kalmadı. El kefaletu. Dammu zimmeti ile zimmeti. Bir zimmeti başka bir zimmete ilave etmek demektir. Kefalet. Mesela arkadaşlar ben e, Eyüp İsmail'den bir araba satın alacak. Bir sene sonra ödemek şartıyla ücretini.
İsmail ile Eyüp'e, kimdi arabayı satan? Eyüp müydü?
Ben satıyorum.
İsmail Eyüp'e satıyordu. İsmail Eyüp'e araba satıyor bir sene ödeme karşılığında. Ama e, İsmail kabul etmiyor, güvenmiyor. Bana bir kefil getirmezsen olmaz diyor. Kefil olarak da Ramazan'ı göstermiş. Burada ne vardır arkadaşlar? Ramazan diyor ki şimdi kefil oldum. Eyüp arabanın parasını bir sene, bir sene sonra ödeyecek. O ödemezse ben öderim diyor. Burada borç Eyüp'ün üzerinden kalkıyor mu? Kalkmıyor.
Tamamen kaldı.
Eyüp'ün üzerinde o borç sabit. Ama bir sene sonra Eyüp onu ödemezse İsmail gelip de Ramazan'dan ne yapabilir? Onu isteyebilir.
Borcunu alır.
İşte burada zimmetin zimmete ilavesi oldu. Yani Eyüp'ün o zimmeti Ramazan'ın zimmetine ilave edildi. Eyüp'ün zimmeti kalkmadı. Borç Eyüp'ün zimmetinden kalkmadı. Ama arkadaşlar havale akdi, el havaletu, havale ise naklü deyni ya da naklü deyni. Naklü deyni zimmetin ila zimme. Bir borcun, bir zimmetin, bir zimmetin borcunu başka bir zimmete aktarmak demek. Aktarmak. Bu da şöyle arkadaşlar. Az önceki örnekten gene yapalım. İsmail arabasını Eyüp'e sattı. Bir sene sonra ödeme kar ya da şu an, şu an ödeme karşılığında. Eyüp de diyor ki benim Ramazan'dan alacağım var. Sen git Ramazan'dan al benden alacağını diyor. İsmail bunu kabul ediyor. Ramazan da kabul ediyor. Ramazan'a muhalu aleyh deniyor. Muhalu aleyh.
Kendi
Ramazan da kendisine havale edilen kişi. Bunu da kabul etti mi? Etti. İsmail de kabul etti mi? Etti. Artık e, Eyüp'ün bir borcu var mı?
Yok.
İsmail gelip de Ramazan vermezse Eyüp'ten isteyebilir mi? İsteyemez.
İsteyemez.
Havale akdinde artık arkadaşlar ne oldu?
Borç Ramazan zimmetine geçti.
Borç bir zimmetten başka bir zimmete geçiş yaptı. İşte şimdi kişi alacaklısına dese ki, alacaklısına havale lafzı kullanarak dese ki, seni falancaya havale ettim, git ondan alacağını al ama o vermezse ben veririm derse bu ne olur?
Kefale.
Havale lafzıyla kefalet akdi olur. Doğru mu? Tabi karşı tarafta kabul ederse bunu. Ha, şimdi onu söylüyor. Zaten konumuz o değil mi? Lafızların kendi manalarına değildir itibar. Şey, lafızların kendi doğrudan delalet ettiği manaya değildir de kastedilen manayadır itibar.
Evet, bu anlattığıma göre arkadaşlar şimdi örneğimizi okuyalım. El havaletu havale bişartı ademi beraatil asili. Asilin yani asıl borçlu olan kişinin beraat etmeme şartıyla yapılan havale kefaletün. Bu kefaledir. Çünkü havale dediğin şeyde asil ne yapıyordu? Beraat ediyordu. Artık alacaklının ondan gelip istemesi mümkün olmuyordu. O zaman asilin beraat etmeme şartıyla yapılan havaleler kefalet denir. Buna göre feingala dese el medinu borçlu lidaini alacaklısına. Bu medinle daini çok karıştırıyorlar. Aklınızda şurada kalsın. Hani konuşmada da e, diyoruz ya ene medinün lek, ben sana minnettarım. Yani sana borçluyum. Oradan aklınızda kalsın. Medin borçlu, dain alacaklı. Şimdi borçlu alacaklıya dese ki ehaltüke seni havale ettim. Bir maleke senin için olanla neyden mindeynin alacak. Nerede bir zimmeti? Benim zimmetimde. Yani senin benden benim zimmetimde olan alacağın ile seni havale ettim ve daha ve miktarihi keza şu kadar miktarıyla beraber seni havale ettim ala fulanin falancaya, git ondan alacağını iste dese ama ne şartıyla? Ala en tebka zimmeti, benim zimmetim kalacak meşguleten bideynike. Senin benden alacağın ile hala meşgul kalacak. Ne zamana kadar? Ee, meşguleten bideynike aleyye hatta yedfa'a lekel muhalu aleyh. Ta ki sana muhalu aleyh ödeyinceye kadar. Etteyne alacağı. Muhalu aleyh sana borcu ödün, ödeyinceye kadar benim zimmetim e, senin benim üzerimde olan alacağın ile meşgul kalma şartıyla seni falancaya gönderdim dese arkadaşlar. Fel aktu huna, buradaki akit aktu kefaletin. Kefalet akdidir. Havale değil ki bu. La havaletin havale değil. Niye? Lennel havalete, havale dediğimiz şey naklu deynin min zimmetin ila zimme. Bir zimmetten başka bir zimmete borcu taşımaktır. Artık diğer eski kişiyle eski kişiyle ilişkisi kesiliyor borcun. Evelem yentegilit deynu huna min zimmetil muhuli ila zimmetil muhal aleyh. Burada muhilin zimmetinden muhalu aleyhin zimmetine bir intikal olmadı. Ve innema ancak ve ancak dumminet zimmetül medini ila zimmetil muhal aleyh. Burada e, borçlunun zimmeti muhal aleyhin zimmetine eklendi, ilave edildi. Ne hususta? Fil mudalebeti bitteyni, alacağı isteme hususunda. Ve haze, e bu, bu nedir arkadaşlar? Hüve bu hakikatül kefaleti, kefaletin hakikatidir. Tarifi budur. Niye? Çünkü kefalet tuarrafu tarif edilir. Ne diye? Bi enna o dammu zimmetin ila zimmetin. Bir zimmeti başka bir zimmete katmaktır. Fil mudalebeti bitteyni, alacağı istemekte. Feleyse huna naklu deynin min zimmetin ila zimme. E peki burada bir zimmeti diğer bir zimmete katmak var mı? Yok. Tamam. Yani feleyse fiha dediğimiz, yani bu şeyde bu kefale e, Bu havalede, feleyse fihadaki ya havaleye gidiyor. Bu havalede ise bir deyni başka bir deyne katmak yok. Tamam. Affen ya, özür diliyorum. Feleyse fiha kefalete gidiyor. Feleyse fiha, kefaletin tarifini yaptık ya. Feleyse fiha, bu kefalette yok. Naklu deynin, bir alacağı nakletmek ee, min zimmetin ila zimmetin. Bir zimmetten başka bir zimmete nakletmek yok. Bir hilafil havaleti, havalenin hilafına. Havalede var. Havalede naklediyorsun. Diğer kişiyle, asil kişiyle artık alacağın ilişkisi kesiyor. Kesiliyor. Alacaklı ondan isteyemez. Evet, burada kaldık arkadaşlar. Vahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.